Selamlar, bugün Samsara Room adında bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Hı hı. Evet. Oklara şurada bir mum var direkt. Bunu ben böyle bir oyun daha önce de oynadığım için biliyorum. Dur. Ha? S S. Başka bir şey böyle. Abidik gundik. Ne yapacağım? Açılıyor. Ama daha fazla açamıyoruz. Burada böyle bir şey var. Saati hareket ettirebiliyorum. Çekmecelerde bunda bir şey yok. Bıçak var bir tanesinde. Bir tanesinde bir tane balık. Bir tane daha mum. İyi. Şimdi başka ne olabilir? Ha dur bir dakika. Bu ne? Ha. Bu böyle bir şey mi acaba? Bu kadar kolay mı yani? Cidden bu kadar kolaymış. Bir tane daha mı? Şimdi şurayı büyük ihtimal bıçakla, evet. Çünkü başka nereye bıçakla kesebilirim ki, balıkla birleştiremiyorum. Balık buraya geldi. Bir de burada illa balığı buraya mı koymam lazım yoksa bıçak falan yok, olmuyor. Tek balık. Mumlar buraya çünkü bir tane burada mum var. Koyduk. Hiçbir şey olmadı. Büyük ihtimal başka bir eşya konması gerekiyor. Hayır, kesemiyoruz. O kertenkeleyi. Başka bir şey var mı bunun içinde? Yok. Hmm. Balıkla alakalı ne olabilir? S vardı mesela. Oha.
And me. Balık. Bu ne? Solucan falan. Solucan gibi bir şey vardı burada. Bu ne? Yok, bu değil. O kareye acaba? Yok, mumlar evet oraya. Bu şuralara mı başka bir şey? Yok. Olmuyor. Hmm. Şimdi saatle ilgili bir şey olması lazım. Şundan başka bir şey yok mu? Telefonla alakalı bir şey yok. Şunlarla alakalı yok. S var. Başka da bir şey yok. Yani S'yi ben ne yapabilirim? Acaba kertenkele ile alakalı bir şey olabilir mi? Yok, yok. Şey bir şey. Ha, kertenkele işte. Hı hı. Hmm. Şimdi saat üç olabilir belki. Hep kötü şeyler üçte falan olur. Hmm, yok, üçle alakalı hiçbir şey yok. Hmm, bu S ile alakalı bir şey var büyük ihtimal. S. S'yi ne yapabilirim ki ben? Büyük ihtimal balık buraya da. Buraya da bıçakla mı açacağım? Yoksa mumları mı yakmam lazım ve mumları nasıl yakacağım? Hmm, balık bu, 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 bu. Bunlar ne ya? Abi ben
Abi ben anlamadım.
Şimdi acaba boş diye düşündüklerimiz ya doluysa hmm, burayı açtık. Bulmacalardan nefret ettim ya. Hmm. Hmm. S. Şununla alakalı bir şey olabilir diyeceğim. Çünkü hep şeylere falan şey yaparlar ya. Hani saksıların altına şey yapma falan. Ama onunla alakası yok. Hmm. Şu anda her yere tıklayacağım yani. Kapattım buraları. Başka hiçbir şey yok. Üçgenler var. Üçgenler mi? Ne işime yarayabilir? Ha, bu, bununla alakalıymış bir de bu arada şey. Bıçak. Acaba şunları sökmek bir şey var mı? Hmm. Hmm. Şöyle desek yok. Bir sürü, bir sürü kombinasyon var ya. Yani ah. Ah.
Ha. Şuna balık koyup başka bir şey daha koymam lazım. Bak bunu seni koymam lazım. Yaptığım araştırmalar sonucunda şöyle bir şeye gördüm. Evet. En tem tem mi? Yanlış yaptım değil mi? Evet. Lan ben ne? En li hand mi en gel en net yeni bir şeyler. E şimdi ne oldu? En li hand mi. Geri kalanı bende yok. En hand en enlikten enlikten en lik ten mi. Ha, yanlış yazmışım ben. Ne, evet, düşündüğüm gibi yakıyoruz. Bunları biliyor, yapıyor bu abin ya. Bunu Afiş diye bir başarım aldım ben. Aman. Lan, balık gibi olmuşum. <laughs> Bence de balık gibi olmuşsun. Luk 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 luk. Şimdi öncekinde S, şimdi de kare. Ne? X. Çatlattım. Hmm. Daha fazla çatlatamıyorum. Ha, he. Gösterilen yerlerde. Aldım. Deniz kabuklarıyla na Aa, deniz kabuklarını da şeye yapacağım. Büyük ihtimal düşündüğüm şeyse. Aç. Öyle mi açıyor? Anan. Tamam. Eyvallah. Tamam, bu ne? Neydi bu şimdi? Yaşadığım bu şey. Buna, buna kalbim koyacağım. Hayır. Lütfen, lütfen öyle bir şey var deme. Lütfen öyle bir şey var deme. Lütfen öyle bir şey var. Galiba deliksiz olanlara basıyorum. Yes. Tamamdır. Tamamdır. Let's go. Şimdi bunları, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, diğer, diğer bir tanesini nereden bulacağım hiç fikrim yok. Dur bir dakika. Kalbi buraya koyabiliyor muyum? Evet, koyabiliyorum. Ha, dur bir dakika lan, balığa dönüşmek için bu da öyle, öyle bir şeyse güzeldir. Hmm. Ben kaç tane buldum ya?
Evet, sonuncusu da buradaymış. Tamamdır. Büyük ihtimal şeye dönüşmek içinse, insana dönüşmek içinse böyle oluyor. Tamam, anladım. Evet. Böyle olunca da insana dönüşüyorsun ve yeniden başarımı aldım. Şimdi S var orada, burada. Diğer tarafında kare vardı. Şimdi bununla alakalı bir şey olabilir. Hala yapamıyorum yani. Hala ben o beceriyi daha geliştirememişim. Hı hı. Evet. Tamamdır. Tamam. Hmm. Şimdi kibrit falan bulmuştum da. Bal. Dur bir dakika. Ha doğru. Balık koymam gerekiyor. Balık koyuyorum. Hmm. Ve balığa dönüşüyor. Blok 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 blok. Aha. Tamamdır. Şimdi. Bir dakika, bu neden? Ha diyorsun. Ay. Devamı yok. Neden yok? Devamı evet yok. Bak bir tanesi farklı. O ay oluyor. Hmm. Farklı baloncukları mı bulacağız acaba? Gibi bir şey olabilir mi? Farklı baloncuklar falan filan. Bununla alakalı farklı bir şey artık yok galiba.
Neyse. Ne güzel balığım he.